Merhaba, kültür ve sanat haberlerinden derlediğimiz dosyalarla bu hafta yine Aziz Nesin sahnesinde bu kez Line'nin Güzellik Kraliçesi'nin dekorundan sesleneceğiz size. İlk iki dosya haberimizi sahne sanatlarının özel performanslarına ayırdık. Dünya sahnelerinin sıra dışı topluluklarından Philadelphia'lı Koresh Dance Company özel bir gösteriyle İş Sanat'ın konuğu oluyor. Sahnedeki güçlü performansları ve duygusallığı ön plana çıkaran tarzıyla tanınan grubu özellikle dans severlerin merakla beklediğini biliyoruz. Çalışmalarını bol ödüllü sanat yönetmeni Ronen Koresh'le sürdüren Koresh Dance Company, koreografisini Ronen Koresh ve ışık tasarımını Rob Anderson'ın yaptığı Looking Back, The Music of the forties and fifties ve koreografisini Robert Bale'in gerçekleştirdiği Embedded adlı gösteriden oluşan programla on dokuz Ocak Cumartesi akşamı İş Sanat'ta İstanbullu sanatseverlerle buluşuyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında İsrailli koreograf ve sanat yönetmeni Ronen Koresh'in kurduğu Koresh Dance Company, bale, modern dans ve cazı harmanladığı programlar sunuyor. Grubun başta Philadelphia ve Amerika'daki dans festivallerinde gerçekleştirdikleri performanslarda büyük ilgi görüyor. Topluluğun kurucusu Ronen Koresh, İsrail'de başladığı eğitiminin ilk yıllarına Yemen gelenekleri doğrultusunda folk tarzına eğilmiş. Türkiye premierini Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde yapan ve özellikle Ali Erkazan'ın başarılı performansıyla dikkat çeken Münferit, Ankara Film Festivali'nin de iddialı filmler arasında yer alıyor.
Onu ilk ne zaman gördünüz?
Direğin tepesinde.
Ne yapıyormuş orada?
Yolumu gözlüyordu herhalde.
Bekir nasıl bir böcekti?
O hem korkulacak hem de tiksinilecek bir böcekti.
Bende size ait çok önemli bir şey var.
Çok sürer mi diye sormuştum.
On, bilemedin on beş dakikada biter.
Genelde bizde sıra dışı, tekil olan e, anlamında kullanılıyor. E, sistematik olmayan anlamında kullanılıyor. Aslında direkt filmin içeriğiyle direkt ilgisi var. Bizde genelde güvenlik konularında e, üst düzey güvenlik görevlileri münferit sözcüğünü münferit bir olay diye çok sık kullanıyorlar.
Bir yerde patlar, akar ve er geç ortaya çıkar.
Biz hep sizi baba rolüyle biliyoruz aslında. Biraz izleyici şaşıracak.
Şimdi zaten e, ben bu baba kostümünü üzerimden atmak için özellikle e, bu rolü oynamak istedim. Dersu da sağ olsun beni bir buçuk sene bekledi zaten. Benden başkasının oynamasını da istemiyordu. E, bir oyuncu için en tehlikeli şey e, giydiği rolün kostümünün üstünde kalması. Oysa e, yani bizim işimiz e, gelen farklı senaryoları, e, farklı rolleri yorumlayabilmek. Bunu da yapabileceğiniz tek yer sinema. Televizyonda yapamazsınız bunu. Çünkü üstünüze giydiğiniz gömlek neyse, kostüm neyse onunla sizi istiyorlar.
Hediye ettiği iki kişilik davetiye yine bu haftada soracağımız soruyu doğru yanıtlayan ilk izleyicimize verilecek. Şimdiye kadar programımız aracılığıyla tam yirmi tiyatro severi konuk eden İstanbul Devlet Tiyatrosu bu kez seyircilerini Benerci Kendini Niçin Öldürdü adlı prestijli oyuna davet ediyor. İşte sorumuz.
Uno, due, tre e quattro.